Hiç yüreğinizin derinliklerinde adını koyamadığınız bir boşluk hissettiniz mi? İçinizden kim olduğunu bilmediğiniz birini çağırıyormuş gibi görünmez bir özleme kapıldınız mı? Belki geceleri gökyüzüne bakarken yıldızların arasında size fısıldayan görünmez bir ses duydunuz. İşte bugün melekler size öyle bir mesaj getiriyor ki bu mesaj aşk yolculuğunuzu hiç beklemediğiniz bir anda değiştirebilir. Beni sonuna kadar dinleyin. Çünkü paylaşacağım sır yıllardır göksel bir emanet gibi saklandı ve şimdi size ulaşmak için açığa çıkıyor. Ben Işık Divin, manevi rehberinizim ve melekler beni bugün buraya kalbinize dokunacak bir hikayeyi sizinle paylaşmak için gönderdi. Bir defter alın, derin bir nefes verin ve bu ilahi yolculuğa birlikte çıkalım. Abone olun, zili açın. Çünkü birazdan duyacaklarınızı asla kaçırmak istemeyeceksiniz. Soğuk bir geceyi gözünüzde canlandırın. Gökyüzü yıldızlarla bezenmiş, sanki evren fısıltılarla size bir şey anlatmaya çalışıyor. İşte o gecede yirmi sekiz yaşındaki Leyla'nın hayatı bambaşka bir yola girdi. Leyla, çoğumuzun hissettiklerini yaşayan biriydi. Aşka inanan ama yaralarıyla yürüyen, sessizce biten ilişkiler, tutulmamış sözler ve yalnız ağladığı geceler. Aynaya her baktığında kendine soruyordu. Neden aşk bende hiç kalıcı olmuyor? Ama o gece bir şey oldu. Elinde sıcak çay bardağıyla pencereden dışarı bakarken kapalı camlardan içeri hafif bir rüzgar doldu ve ardından bembeyaz narin bir tüy havada süzülerek odasına indi. Sanki görünmeyen eller bırakmıştı. Leyla'nın içi ürperdi. Ama bu soğuğun titreyişi değildi. Daha büyük, daha derin bir şeydi. Bir işaretti. Melekler oradaydı ve bir mesaj taşıyordu. Leyla bilmese de bu an aşk yolculuğunu değiştirecek vahyin başlangıcıydı. Melekler filmlerdeki gibi yüksek seslerle, ışık patlamalarıyla gelmez. Onlar sessizliği seçer. Fısıltılarla, küçük işaretlerle, gerçeğe dokunan rüyalarla konuşur. O gece Leyla bir rüya gördü. Rüyasında gözlerinde şefkat taşıyan bir adam vardı. Yüzü tanıdık geliyor ama kim olduğunu çıkaramıyordu. Adam elini tuttuğunda daha önce hiç bilmediği bir huzur hissetti. Uyanınca kalbi hızla atıyordu ve zihninde bir cümle yankılanıyordu. Sen ilahi bir aşka layıksın. Leyla hemen defterini aldı ve bu sözleri yazdı. Nedenini bilmiyordu ama kalbi onu buna yönlendiriyordu. Siz hiç böyle bir rüya gördünüz mü? Sadece düş gibi değil, sanki evrenden gelen bir mesaj gibi hissettiren bir rüya. Belki de melekler o anda size sesleniyordu.
Günler ilerledikçe Leyla garip bir şey fark etmeye başladı. Nereye gitse karşısına yüz on bir sayısı çıkıyordu. Saatlerde, fişlerde, hatta yanından geçen otobüsün numarasında. Evren sanki ona göz kırpıyor, dikkat et diyordu. Araştırdığında yüz on birin melek sayısı olduğunu öğrendi. Hayatında yeni bir başlangıcın yaklaştığını anlatan bir işaretti bu. Ama Leyla'nın içinde karışık duygular vardı. Umut ile korku arasında gidip geliyordu. Ya sadece hayal gücüm beni kandırıyorsa, ya özlediğim aşk hiç gelmezse diye düşünüyordu. Ama melekler asla pes etmez. Bir akşam parkta yürürken çantasına beyaz bir kelebek kondu. O saatte kelebek görmek imkansız gibiydi. Ama Leyla'nın kalbine bir fısıltı indi. Güven. İşte o an melekleri dinlemeye karar verdi. Siz de hiç böyle işaretler gördünüz mü? Bir sayı, bir kelebek, belki de bir tüy. Bunlar evrenin size sunduğu semboller olabilir. Leyla işaretleri takip etmeye devam etti. Ve beklenmedik bir şey oldu. Bilinmeyen bir numaradan mesaj aldı. Mesaj, yıllardır görmediği çocukluk arkadaşı Can'dan geliyordu. Can, rüyasında Leyla'yı gördüğünü ve dayanılmaz bir şekilde ona ulaşmak istediğini yazmıştı. Leyla önce bunun tesadüf olduğuna inandı. Ama buluştuklarında her şey değişti. Can, yıllardır Leyla'ya gizli bir aşk beslediğini ama söylemeye cesaret edemediğini itiraf etti. Leyla, dedi, seni düşündüğümde hep bir ışık görüyorum. Sanki sen benim evimsin. Bu sözler Leyla'nın kalbine derin bir iz bıraktı. Acaba rüyasında gördüğü adam o muydu? Melekler bunu mu anlatmaya çalışıyordu? Ama içinde hala bir gerilim vardı. Ya bu sadece bir yanılsamaysa? Ya aşk beni yine yaralarsa diye düşündü. İşte burada meleklerin en büyük sırrı devreye girdi. Onlar Leyla'ya fısıldadı ve şimdi size de fısıldıyor. Aradığınız aşk aslında hep içinizdeydi. Hissettiğiniz boşluk başka birinin eksikliği değil, kendi ışığınızla bağınızı kaybetmenizdi. Hiç düşündünüz mü? Gerçek aşkın kapınıza gelmeden önce aslında içten içe sizin içinizde filizlenmeye başladığını. Meleklerin Leyla'ya anlattığı en büyük sır buydu. Ona önce kendini sevmeyi, kendi değerine güvenmeyi öğretmeleri gerekiyordu. Çünkü kalbini kendi ışığıyla doldurmadıkça dışarıdan gelen hiçbir sevgi tam olamazdı. Ve Leyla bu gerçeği fark etmeye başladığında olağanüstü şeyler oldu. Can yalnızca geçmişten gelen eski bir dost değil, daha büyük bir ilahi planın parçasıydı. Melekler onu Leyla'ya bu yüzden geri getirmişti. Ama bunun gerçekleşebilmesi için Leyla'nın kalbini açması şarttı. İşte siz de kendinize şu soruyu sormalısınız. Kalbinizi gerçekten açmaya hazır mısınız?
Bu hikaye sizi etkilediyse yorumlara "Meleklere inanıyorum" yazın. Çünkü bu söz yalnızca bir onay değil, aynı zamanda evrene gönderdiğiniz güçlü bir niyet olacak. Eski bir manevi kitapta geçen bir alıntı Leyla'nın yolculuğunda yankılandı. Melekler aşkı getirmez, zaten içinde yaşayan aşkı uyandırır. Bu bilinmeyen bir bilgeye atfedilen sözler Leyla'nın hayatında dönüm noktası oldu. O günden sonra her akşam uyumadan önce bir mum yakıyor, eline kağıt ve kalem alıyor, içtenlikle niyetini yazıyordu. Sevgili melekler, bana ilahi aşkın yolunu gösterin. Sonra gözlerini kapatıyor ve kalbini altın bir ışığın sardığını hayal ediyordu. Sessizce fısıldıyordu. Işığın melekleri, yoluma netlik getirin. İşaretler artarak devam etti. Tekrarlayan sayılar, beyaz kelebekler, canlı rüyalar. Her biri Leyla'nın içindeki inancı büyütüyordu. Gün geçtikçe kendini daha güçlü, daha emin hissediyordu. Sanki evren onun için gizli kapıları tek tek açıyordu. Ama hayat hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir dönemeç sundu. Can ile yakınlaştıkları günlerde Can bir gerçeği itiraf etti. Nişanlıydı. Başka birine bağlıydı. O Leyla'nın kalbine bir bıçak gibi saplandı. Dünya başına yıkılmış gibi hissetti. Melekler beni neden buraya getirdi? Neden yine hayal kırıklığı diye düşündü. Tam o noktada meleklerin gerçek mesajı ortaya çıktı. Bir rüyasında Leyla, parlak bir ışığın içinde yumuşacık bir ses duydu. Aşk, sahip olmak değildir. Aşk, dönüşümdür. Melekler, Can'ı Leyla'nın kalbine sonsuza dek yerleşmesi için değil, ona kendini sevmeyi öğretmek için göndermişti. Can aslında bir aynaydı. Leyla'ya kendi gücünü, kendi değerini gösteriyordu. Ve kısa bir süre sonra Can da nişanını bozdu. Ama bu karar Leyla için değildi. O da kendi yolunu, kendi özünü bulması gerektiğini fark etmişti. Bugün Leyla ile Can dostça yollarına devam ediyor. Ve Leyla biliyor ki asıl aşk hala yolunda ilerliyor. Çünkü meleklerin en büyük vahyi şu: gerçek aşk önce kalbinde başlar. Sevgili dostum, bu söz senin için de geçerli. Bugün tam şu anda aşk hayatın değişiyor. Çünkü kendini sevmeyi seçiyorsun. Melekler fısıldıyor. Ruhunu aydınlatan aşka layıksın. Şu anda bir yerlerde birisi sana doğru yönlendiriliyor. Bu bir yeniden buluşma olabilir, yepyeni bir başlangıç olabilir ya da belki de kendi ışığını yeniden keşfetmek. Ama hepsinin yolu güvenmekten geçiyor. Gerçek gibi gelen rüyalara güven. Yolunu kesen beyaz kelebeklere, sürekli karşına çıkan sayılara, kalbinde beliren o ince hislere güven ve en önemlisi kendi ışığına güven. Çünkü cevap hep içindeydi. Şimdi sıra sende. Kalbinde böyle bir çağrı hissettin mi? Aşağıya yaz. Ve Leyla'nın yaptığı gibi küçük ama güçlü bir manevi uygulamayı hayatına kat.
Bir mum yak ya da mumu hayal et. Bir kağıt al, kalbinin derinliğinden şunu yaz. Sevgili melekler, kalbimi ilahi aşka açıyorum. Sonra gözlerini kapat ve sessizce söyle. Işığın melekleri, bana kaderimdeki aşkı gösterin. Bunu üç gün boyunca yap. Sonra gelecek işaretlere dikkat et. Bir sayı, bir rüya, bir his. Hepsi sana yol gösterecek. Melekler çalışıyor ama senin de dinlemen gerekiyor. Bu uygulama Leyla'nın hayatını değiştirdi. Senin hayatını da değiştirebilir. Sevgili dostum, meleklerin açıkladığı en sessiz ama en güçlü gerçek şu. Aşk senin içinde başlar ve sen bu mesajı dinlediğin için hayatında yepyeni bir kapı açılıyor. Melekler şu anda yanında, adımlarını yönlendiriyor, kalbine fısıldıyor. Yeterlisin, değerlisin, sevilmeye layıksın. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa yorumlara "Meleklere inanıyorum" yaz. Eğer göğsünde hafif bir ürperti ya da içini titreten bir his olduysa bil ki bu mesaj senin için gönderildi. Bu videoyu beğen, abone ol ve zili aç ki hiçbir ilahi mesajı kaçırma. Ve en önemlisi, bu hikayeyi ihtiyacı olan birisiyle paylaş. Çünkü birlikte sevgi ve ışığı çoğaltabiliriz. Bir sonraki göksel mesajda buluşuncaya kadar melekler yolunu aydınlatsın. Ve unutma, aşk bugün ve her zaman seninle.